Kurban kesen bir haneye kurban eti vermek uygun mudur? Bir de adak eti yenmiyor ya kesen tarafından. Bize verilen adak etini adağı kesen kişiye ikram etmemiz uygun mudur?
E, kurban adetinde zaten komşulara dağıtmak, akrabalara dağıtmak var, o var. E, onun için kurban kesmiş bile olsa ona verilebiliyor. Bunda bir sıkıntı yok. Adak mevzusunda ise o adak kesene haramdır, misafirine helaldir. O misafir, yani adak sana vermiş olan adağın sahibi bile olsa senin evine geldiği zaman misafirdir. O adaktan yiyebilir. Hiçbir sıkıntısı yok. Resul-i Ekrem biliyorsunuz sallallahu aleyhi ve sellem haşimi soyundandır. Peygamberler zekat yemezler. Haşimi olan onun soyundan gelenler de zekat yemezler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir yere misafirliğe gitti ve Resul-i Ekrem'e o sıra içeriye girdiği zaman Resul-i Ekrem de kazanda et kaynıyordu. Efendimiz de onu gördü, sonra içeriye oturdu. Resul-i Ekrem'e yiyecek bir şeyler getirdiler ama kazanda kaynayan etten değildi o yani. <laughs> Efendimiz de onlara dedi ki ben eti görmedim mi dedi. Latife şeklinde et niye getirmediniz ki bana tarzında soru. Tabi Resul-i Ekrem'in derdi et yemek değil, orada bir fıkhi mevzuyu açığa kavuşturmaktı. Onlar da dediler ki ya Resulallah o zekat etidir, siz zekat yemiyorsunuz. O size zekat dedi. Size, bana, ben sizin misafirinizim, misafire ikram olarak gelir yani. Çok harika bir çizgiyi de koydu Resul-i Ekrem yani. Size zekat olarak gelmiştir. Sizin dağıttıklarınıza ev sahibinin misafirine olan ikramı olarak gider ve bunda hiçbir sıkıntı olmaz.
Hocam, müekket ne demektir? Şafii mezhebine göre kaza namazı olanlar nafile namaz kılmalı mıdır, kılmamalı mıdır? Bir kitapta nafile kılamaz, kaza kılacak diye okudum. Başka bir kitapta müekket sünnetleri kılmak zorunda, gayri müekketleri kılmak zorunda değil, onların yerine kaza kılsın diye okudum. Bu noktada nasıl hareket etmeliyiz?
Bunu daha önce uzun bir sohbette de anlatmıştık. Talim adabı, namazların kazaları olması lazım o sohbetin ismi de. Bu konuda alimlerin farklı görüşleri var. Kılınan sünnetlerin zaten, yani İmam Gazali Üstadımızın söylediği üzere Peygamber Zişan'ın bu sünnetleri bize sünnet olarak bırakmasının asli gayesi farzlarda yapılan eksiklikleri tamamlamak içindir diye buyurmuş.
Ve insan ister sünnet niyetiyle kılsın, ister kaza niyetiyle kılsın, kılmış olduğu o namazlar farzlardaki eksikliklerin yerlerini kapatacaktır diye görüş beyan etmişlerdir. Bu görüşe göre zaten hiçbir sorun yok. Diğer görüşe göre kazaları varsa insanın sünneti kılarken hem sünnet hem kaza niyeti de yapabiliyor. Böyle de bir görüş var. Veyahut da sünneti kılacak, ayrıyetten kazayı kılacak. Şafii mezhebine göre evet doğrudur. Öyle fetvası var. Ee, sünnetlerin yerine kaza kılmak daha doğru görüşünde Şafii mezhebi. O mezhepten olan kardeşlerimiz ona dikkat edebilirler. Ama neticede ana esas bu görüşler üzerine kuruluyor. İmam-ı Gazali Üstadımız da biliyorsunuz ki Şafii mezhebinin bir müçtehididir. Onu da taklit edebilirsiniz yani. Müekket sünnetler, müekket sünnet demek Efendimizin nadiren terk ettiği, devamlı kıldığı sünnetler demek. Önemli sünnetlerdir. Müekkedin manası da budur. Daha detaylı bilgi isteyenler dediğimiz sohbeti dinlesinler inşallah.